Sesinin tınısında başka kimseciklerde rastlamadığınız bir başkalık vardır. İşte o başkalık uyandırır önce hayranlık duygusunu. Bir de yeteneklerini, yaşadıkları ve ekmeğinden, suyundan pay aldıkları yerin insanlarına, kültürüne, sanatına vakfettiklerini duyunca bir kat daha artar bu hayranlık.
Ee, bir tane hoca vardı şeyde, Yeni Mahalle'de. Ona gittik. Ondan sonra Memişoğlu'yla beraber çıktık Sarı Sözen'in şeyine, huzuruna. Ya baktım Nurettin Dadaloğlu orada.
Evet.
Ee, Ali Akkılıç orada. Uza şeyde bir tane daha vardı dedi onlar.
Sizlere yaşam öyküsünü aktaracağımız Elazığlı sanatçı Enver DEMİRBAĞ gibi.
Dedim şey, aç yedim dilim Arkasından bir el ezber.
bin dokuz yüz otuz beş yılında, yani bin dokuz yüz kırk ikideki Büyük Palu yangınından yedi yıl önce burada doğmuş Enver Demirbağ.
Burası Palu'nun Çarşıbaşı Mahallesi. Şu durduğum yer Enver Demirbağ'ın doğduğu yer. Ve ben de biz de yan tarafında komşuluk yaptık. bin dokuz yüz kırktan elli ikiye kadar beraber yaşadık. Ve ondan sonra da Enver Demirbağ Sekrat'ı Ali Bey emi üzerine Sekrat'a, Sekrat'ta orada ses üzerine Hafiz, Kevankli Hafiz'den ders almak üzere gitti ve sonra da Elazığ'a nakletti.
altı yaşına gelinceye kadar iki kız kardeşi, ağabeyi Paşa ve anne babasıyla birlikte yedi nüfuslu bir ailenin bireyi olarak büyümüş Enver Demirbağ.
Palu'da doğmuşum ben. Babamız erken öldü. Ben ilk mektebin üçüncü sınıfındaydım, babam geçindi. Ama Allah'a şükür her şeyimiz çok vardı. Aşağı yukarı beş tane köyde hakkımız vardı. Beylerdeniz. Küçük yaşta sesimiz güzel fakat o zaman malum gramfon var. Gramfon devri. Radyo madyo pek yok kimsede. Gramfon devriydi. Benim bizim bir kırmızı gramfonumuz vardı. O zamanın seçkin üstadları Hamiyet Yüceses, Allah rahmet etsin. Müzeyyen Senar Hanımefendi, Safiye Ayla. Onlara hayrandık. Şarkta bu Diyarbakır'da rahmetli Celal Güzelses büyük bir sesti. Bunlara hayrandık, bunlara esinlendik. O plakları bize çok şey öğretti. Tavır öğretti, melodinin esaslarını.
Babalarının ölümünden bir yıl sonra bin dokuz yüz kırk iki yılında çıkan Büyük Palu yangını ilçenin yer değiştirmesiyle sonuçlanmış. Bunun üzerine Enver Demirbağ'ın yaşam çizgisini de değiştiren bir kararla yakın akrabaları Ali Demirtaş'ın Palu'nun Sekrat köyündeki konağına taşınmış Demirbağ ailesi.
Evimiz Palu'da çarşı başındaydı. Abim on altı on yedi, on altı yaşlarındaydı. Dayımız o, day, dayısı oğlu sezmişti kendinin sesinin güzel olduğunu. Hep orada kendi şeyinde, selamlığında, Sekrat'ta selamlığında orada kendini yetiştirdi. Onun yanında Kevankli Hafiz Osman da vardı. Hafiz Osman'dan Hafiz, Hafiz Osman'dan sürekli kendini yetiştiren Hafiz Osman'dır. Hafiz Osman kendini yetiştirdi. Ha? Ha. Mustafa. Ha, unutmuşum. Hafiz Mustafa.
Konağına yerleştikleri ve gerek Enver, gerekse Paşa Demirbağ'ın seslerinin güzelliğini fark eden Ali Demirtaş, işte böyle başlatmış onların müzik eğitimini. Ancak bu eğitim sırasında özellikle bir konuda çok hassas davranmış ki, o da iki kardeşin Harput yani Elazığ türkülerini yeterince bilmeyişleriymiş.
Harput'u bilmiyorsunuz dedi. Harput'ta büyük bir kültür, müzik kültürü var. Repertuar geniş. Siz bunu öğrenmeniz lazım. Bunu öğrenmedikten sonra yani benim gözüme bir şey yok. Kabul etmiyorum. Bir hoca var dedi, hocayı getireceğim dedi konağa. O size Harput'u öğretecek. Beyin hizmetkarı bir, bir at getirdi, dedi ki seni çağırırlar. Sekrat'a git. Sekrat'a gittim ki misafir dolu o selamlı odaları, yatan üç karşılıklı selamlı oda, her oda kırk kişi adam alıyor. Misafir en az yirmi kişi var her akşam. Gittim, kuru, yarı kupkuru bir esmer bir adam oturdu, bak Hafız amca bu, git elini öp. Harput'u bu size öğretecek. Enver o zaman çoktur. <clears throat> Kıymetli Hafız Mustafa Efendi. Allah vermiş. Ses olur o kadar güzel ses, harika. Bununla beraber biz meşk etmeye başladık. Parça parça, kısım kısım, makam makam öğretti.
Sözü geçen Köenkli Hafız Mustafa Süer, o sıralar hem ünlü bir Kur'an hafızı hem de üstün nitelikli bir Harput müziği yorumcusuymuş. Böylece yaklaşık on yıl sürecek ve özünü Harput müziğinin oluşturduğu yoğun bir müzik eğitimi başlamış Paşa ve Enver Demirbağ kardeşler için.
Senenin ilk yarısında ben asker oldum.
Enver zaten intikal etmiş oraya. Devam etmiş iş. Ben askerden geldim ki Enver işi götürmüş epey.
İşte sürekli davetler verilirdi. Sürekli kurbanlar kesilirdi. Sürekli bütün özel adamlar gelirdi. Ondan sonra Enver'i ondan sonra da tuttu bant şirketine, İstanbul'a bant şirketine yolladı. İstanbul'da bant şirketinde ilk radyo evinde Enver e, şeyini yaptı. Sanatçılığını radyo evinde yaptı.
Altmış yıllarda.
He.
Altmış.
altmış yıllarında.
Kar mı yağmış şu Harput'un başına? Kar mı yağmış şu Harput'un başına? Kurban olam toprağına.
Bir süre sonra konağa saz sanatçıları da gelmeye başlamış. İşte Enver ve Paşa kardeşler Hüseyin Sekü'yle bu gelişlerden birinde tanışmış.
bin dokuz yüz elli yedi senesinde Paşa ve Enver Demirbağ'larla tanıştım bir vesileyle. Beni Sekrat'ta, şu anda bulunduğumuz yerdeki rahmetli Sekratlı Ali Bey'in konağına davet ettiler bir gün. Paşa Bey'le Enver Bey'le devamlı işte bu konağa gelirdik. Orada rahmetli Sekratlı Ali Bey'in odasında devamlı orada meşk yapardık. Merhum Kövenkli Hafız Bey'in hocalığı eşliğinde. Tabii eksikliklerimizi merhum Kövenkli Hafız bize ağzı ile nağme yaparak öğretirdi.
İşte böyle oluyor aynı gönül telinde buluşanların meşkleri. Aslına bakarsanız tadında da keyfinde de bir başkalık taşıyor bu meşklerin gazelleri, türküleri. Boşuna değil elbet bu meşk, üstadların meşki.
Elazığ'da e, halk arasında veya kültürel aktivitelerle ilgilenen insanlar arasında üstad tabiri Elazığ'ın musikisinde yeri olan türküler, gazeller ve hoyratların tümünü en doğru bir şekilde söyleyen insanlara üstad denilir. Dolayısıyla üstad on dokuzuncu yüzyılda Korukoğlu Şevki Bey, yirminci yüzyıla girerken elli altmış yıl boyunca götüren bayrağı götüren, taşıyan Hafız Osman Bey, Kövenkli Hafız Mustafa Süer'dir. İşte onlardan bin dokuz yüz altmış beşten sonra, altmıştan sonra bayrağı devralan Enver Demirbağ'dır. Enver Demirbağ altmışlardan itibaren Elazığ gündemine oturmuş, kardeşi ağabeyi Paşa Demirbağ'la birlikte ve bayrağı yirmi birinci yüzyıla günümüze taşımıştır. Bütün gazelleri, bütün hoyratları, bütün türküleri en güzel, en doğru bir şekilde okuduğu içindir ki biz onlara üstad diyoruz.
Evet, Enver Demirbağ şimdilik son üstadlarından biri Elazığ'ın. Hem öyle bir üstad ki onu tanıyanlar, onunla aynı meşk ortamını paylaşanlar bile kendisini tanımlamak için sözcük bulamıyorlar adeta.
Enver Demirbağ'ı ben nasıl anlatayım ki? Onu nasıl vasfedeyim? Ondaki o yüksek kabiliyeti, ondaki o yüksek istidadı. O aşık bir insan, o dertli bir insan. O söylediği eseri bütün gönlüyle, bütün içiyle söyler. Enver Demirbağ'ı ben nasıl vasfedeyim? Enver Demirbağ, Harput ve Elazığ tarihinde, mahalli musiki tarihinde gelmiş geçmiş en büyük üstadlardan birisidir. Memleketimiz onunla iftihar ediyor. Onu seviyoruz. Ona dua ediyoruz. Allah onu şifa versin, derdine derman versin. Onun için ben söyleyecek bir kelime bulamıyorum. Onun gibi bir onun gibi bir kabiliyet bir daha geleceğini, Elazığ'a öyle bir kabiliyetin bir daha doğacağını hiç zannetmeyeyim.
Efendim, Enver Demirbağ'larından ve plaklarından takip ettik, öğrendik, zevk duyduk. Fakat daha sonra dostluğumuz başladı, yakınlığımız başladı. Bundan yıllarca öncesine dayanan bir dostluktu. Onunla birlikte geceler tertip ettik. Bu gecelerde gene muhtelif illerde, büyük şehirlerde bulunan bütün hemşerilerimize, oraya yerleşmiş olan bütün hemşerilerimize Harput'u bütün zevkiyle doyura doyura yaşattı. Kendisini acil şifalar diliyor ve teşekkürle yad ediyorum, anıyorum.
Gönül eri bir müzik üstadının bütün beklentisi de bu olsa gerek. Yani hayattayken güzel sözlerle anılmak, içten bir teşekkür, bir şifa, bir hayır duası. Ve bütün bunlar bir insanın hayatın orta yerine ancak ve ancak yüreğini koymasıyla elde edilesi güzellikler. Parayla alınası değil, bedeli yok çünkü.
Tamamen gönüllü ve hayatı boyunca hayatını bu işe adamış ancak karşılıksız adamıştır. Hiçbir yerde bir ücret karşılığı söylememiştir. Bütün Türkiye'de, bütün illerde Elazığ gecelerinde okumuş. Enver Demirbağ eserleri okurken hiçbir zaman yarım okumamıştır. Meşte bile olsa bu eserin kayıt altına alınabileceğini mi düşünmüştür nedir? Araştırdığımızda bütün bantlarda her eseri tam olarak okumuştur. Hoyratlarda özellikle değişik maniler kullanmaya dikkat etmiştir. Yeni eserler de gündeme taşımıştır. Mesela O Akşamlar Akşamlar türküsü kendisinin e, zaman içerisinde ortaya çıkararak Elazığ repertuarına kazandırdığı bir eserdir. Girsen de Cennet Bağına yine öylesine. T R T repertuarında derlenmiş olan yüz yirmi eserden on yedi adeti Enver Demirbağ'ın kaynak kişiliğinde derlenmiştir. Birçok e, yönden Elazığ musiki kültürünün üstadıdır. Bugün bütün Türkiye'de ve hatta yurt dışındaki Elazığlıların arabalarında, evlerinde muhakkak birkaç tane Enver Demirbağ, Paşa Demirbağ bandı mevcuttur. Kendisine bundan sonraki yaşamında da hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.
Enver Bey'in yakın akrabaları Ali Demirtaş'ın konağında başlayan ve zamanla meşk toplantılarıyla biçimlenen müzik bilgisinden söz ettik şimdiye kadar.
Ah hele zalim, al benden, al benden aman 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 aman. Hele zalim yeşil senden, al benden aman aman aman.
Oysa bin dokuz yüz ellili yılların ortalarından itibaren radyo dalgalarıyla daha geniş bir kitleye ulaşmış sanatçı.
Bizim Enver Demirbağ'la tanışmamız bin dokuz yüz altmışlı yılların sonlarına doğru oldu. Elazığ kısa radyosu vardı, kısa dalgadan yayın yapan. Ben o radyoda program yapımcısı ve spiker olarak görev yapıyordum. Okul radyosuydu. Kendilerine mahalli bantlar yapmıştık. Bantları yayınlıyorduk. Enver Demirbağ'ın, Paşa Demirbağ'ın, Kemal Yeniceli'nin mahalli türküleri çok revaçtaydı ve çok yoğun bir şekilde istek alıyordu. Biz de halkımızın bu isteklerini karşılıyorduk, yayınlıyorduk hafta sonlarında, cumartesi, pazar günleri.
Onu Elazığ Erkek Sanat Enstitüsü yerel radyosunda dinler, mahalli musikimizi ondan öğrenmeye gayret ederdik. Serbest bir yaşantısı vardı. Onun Elazığ'daki mahalli sanatçılar arasında hepsi bizim için saygıya değer ama takdir ettiğim en büyük özelliği şu: Enver Demirbağ diksiyonu en temiz, usta bir mahalli sanatçı. Yorumu kulağa rahatsız etmeyen tertemiz bir üslupla eserlerini bizlere kasetleriyle, bantlarıyla ulaştırmış ve gençlerin mahalli musikide örnek alabileceği büyük bir usta. Dileğim o ki yakın zamanda kurulan ve şu anda üçüncü sınıfta öğrencileri okuyan Elazığ Fırat Üniversitesi Devlet Türk Müziği Konservatuvarı'nda onun isminin yaşatılması, bir dershaneye, bir kürsüye isminin verilmesi ve gençlerin zannediyorum yıllarca, yıllar boyu onu kaynak kişi olarak görecekler. Eserlerini ilk ve temiz olarak ondan takip edeceklerdir.
Hiç kuşku yok ki Anadolu toprağı üzerinde doğup büyümüş ve yüreğini bu toprağın kültürüyle yoğurmuş pek çok sanatçımız var. Günümüzde kimi zaman sanat ve sanatçı kavramları tartışılırken alçak gönüllü bir sessizlikle yalnızca gönül seslerini duyururlar onlar. Sesleriyle hayat verdikleri divanlarda, hoyratlarda, türkülerde bulursunuz onları. Başka bir şeye gerek duymazlar ki bilinenlerden olmak için. Şandan, şöhretten yana değildir kaygıları. Bilenler bilir zaten. Tıpkı Enver Demirbağ'ın bilindiği gibi.
Elazığ'da kendi kendini gayet güzel yetiştirmiş memleketimizin nadide sanatçılarından birisidir. Çok iyi ve derin bir repertuara sahiptir. Nefis bir sese sahiptir.
Çok güzel divanlar, hoyratlar, el ezberler okur. Urfa divanlarını çok mükemmel okur. Bir Urfalı'dan ayırt edemezsiniz. Yani memleketimizde Enver'in üzerine tanımıyorum bir başka sanatçı gelmemiştir ve gelmezdi.
Enver Demirbağ abimiz hakikaten değerli bir sanatçı. Fakat bunlar sanatını yalnız e, maddiyat için yapmadılar efendim. Bunlar bey çocuğu oldukları için hiçbir zaman maddiyat için ne söylediler ne de maddiyat için kendilerini e, yani söylemelerini şey yapmadılar. Fakat lakin hakikaten bunlar yani bu işi yani eğer ki sanatçı olarak yapsaydılar bugün Türkiye'de İbrahim Tatlıses gibi büyük bir sanatçıydı.
Biz Enver Demirbağ'la, Paşa Demirbağ'la birkaç defa esnaf olarak, sanatkar olarak birkaç toplulukta oturduk. Gayet saygılı, gayet münevver kişiler. Türk sanat musikisi ve Türk halk musikisini, yani bizim Elazığ musikisini fevkalade icra eden abilerimiz. Cemiyete gayet saygılı olarak oturan kişilerdi. Ve biz hala daha da bunları böyle biliyoruz.
Enver Demirbağ bin dokuz yüz otuz beş doğumlu. bin dokuz yüz elli elli beş yıllarında tanıştık. O günden bu yana, bu yana beraber arkadaşlığımız devam ediyor. Çeşitli bantlar, sonra da vi-, video çekimleri yaptık.
Öte yandan hiç kimse kusursuz değil elbette. Enver Demirbağ'ın müzikle yoğrulmuş yaşam öyküsünü araştırırken sadece bir övgüler manzumesi değildi karşılaştığımız. Halk sanatı ve kültürü adına duyulan kaygılarla daha objektif değerlendirmeler de çıktı karşımıza.
Mahalli sanatçılarımızın çoğu dinlemiyor, okumuyor, büyüklerini dinlemiyor. Mesela Enver'in de böyle bir birkaç yerde hatası vardır. Ses güzel, mükemmel bir ses. Keşke o sesi törpüleyebilseydik. Enver oradaki gaslı olunmaz mey ile değil, gaslı olunmaz ma ile gerçi şehidani ve ga. Muharebede şehit olanlar su ile yıkanmaz yerine içki olmuş. Gaslı olunmaz mey ile gerçi şehidani ve ga. Muharebede şehit olanlar içkiyle yıkanmaz. İtibar öyle olmayacaktı. Biz o çocuğu ilkokuldan sonra tahsiline devam ettirecektik ve konservatuvara gönderecektik o güzel sesi. Bugün dünya çapında, Türkiye çapında, belki de dünya çapında bir müstesna sesti. Ona musiki bilgisi, şiir ölçüsü vermek lazımdı. O bakımdan olmadı.
Aslında ne Enver Demirbağ'a ne de diğer mahalli sanatçılarımıza yönelik değil bu eleştiriler. Aramızda olup da yeterince fark edemediğimiz, gereğince işleyemediğimiz o cevherler adına bize, yani topluma bir sitem bu. Yoksa onlar zaten kendi içlerinde taşıyorlar pırıltılarını.
Enver Demirbağ'dan bahsedeceğim şimdi size. Enver Demirbağ on on iki yaşlarından itibaren yirmi beşe kadar on on iki sene bizim Selamlık'ta dayım Ali Demirtaş Bey'in ve Kövenkli e, makamat üstadı Hafız Mustafa Süer tarafından yetiştirildi, özel yetiştirildi. İki kardeş beraber çalıştı, Paşa ile Enver. Enver makamatta Elazığ'da eski gazeliyatı tek e, saklayabilen, arşiv mahiyetinde ve her şeyin de esası özü kendisinde olan bir şahsiyetti. Hatta rahmetli babamla dayım Ali Bey Elazığ'da makama aşina olan kişiler ki bunlar derlerdi eskiden Korukoğlu Şevki'den dinlemedikçe gazeliyatın sıhhatına kail olamazsın. Şimdi de Enver'i dinlemek lazım. Enver'i dinlemeden sıhhatına kail olamazsın bir makamın. Fakat Enver Harput'taki çınar gibi koskocaman mesleğiyle bir çınar oldu ama kök erken çürüdü, kendi kendini bitirdi, yazık oldu.
Ben e, dernekçiliğim nedeniyle Enver Demirbağ'la uzun yıllar birlikte oldum. Birçok konserlerinde, meşlerinde bulundum. Enver Demirbağ'ın özelliği e, tabiri caizse kafasında kaydedici var gibi bir insan. Her duyduğu şeyi anında aynı şekilde icra eden bir sanatçı. Mesela bir gün bağlamayla Taksim geçerken kendisi ileride sohbet ediyordu. Yanındaki insanları dinler gibi görünüyordu. Çünkü musikiyi duydu mu kulaklarını oraya yöneltir. Dinledi dinledi, aniden bulunduğumuz mekanda e, elektrikler kesilince hiç unutmadığım Urfa'ya ait bir e, hoyratı okudu. Peştemal uçtu baştan ve o çevredeki bütün insanlar oraya yığılmıştı. Bunu hiç unutmam.
Öyle insanlar görür, öyle insanlarla karşılaşırsınız ki yaşantınızın, yüreğinizin bir yerine nakşolur. Ve işte böylesi insanlar hem yaşadıkları mekana hem de bundan ötesi yaşadıkları yöreye ve zamana damgasını vurur demiştik ya başlarken. İşte Enver Demirbağ'la paylaşılan zaman dilimlerinin unutulmazlığı da bundan olsa gerek. Enver Demirbağ bizden biri aslında. Aynı toprağa basıyor ayaklarımız. Aynı suyu içiyor, aynı ekmeği bölüşüyoruz yeri gelince. Aynı türkülerle, aynı şarkılarla titreşiyor gönül telimiz. Ama tanıdığımız onca insandan farklı olduğunu da biliyoruz artık. Onun müziğe adanmış gönül serüvenini bize ayrılan süreye sığdırmaya çalıştık. Fakat biliyoruz ki zamanla sınırlı kalmayacak bu serüven. Bir yerlerde türküler, bir yerlerde gazeller, bir yerlerde hoyratlar, divanlar söylendikçe ve dinlendikçe yaşayacak, yaşatılacak.